Geçen akşam evdeydim. Sonra bir anda her şey karardı. O andan beri ben ölüyüm. Buna intihar süsü verecekler, bu cinayetin üstünü kapatacaklar.
Sen de ölürken sağına soluna bir baksaydın. Millete aksakallı dede gelir, bana gelene bak.
Sana niye geldim sanıyorsun? Her şeyden önce hemşeriyiz.
Başka Urlalı mı kalmadı hortlayacak?
Kimsin lan sen? Benim babam intihar etti. Çünkü dünyanın en bencil insanıydı.
Seda ya intihar etmediyse?
Artık benim sabrım taştı. Ölmüşüm ulan ben!
Allah.
Hayırdır yeğenim?
Tek baştan yattım enişte.
Yat gene yat da kalk yerine yat. Burada tutulursun.